Fiberi nasıl internete dönüştürürüm? Aa, GPON değildi ya o aletin ismi. ONT ile yapıyorsun. ONT'yi alabilir misin? ONT ya zaten internet sağlayıcı sana sağlıyor onu. Halihazırda. ONT'yi senin almana gerek yok diye biliyorum. Ben mi yanlış biliyorum? Direkt ONT'yi sağlıyor direkt herhangi bir firma. Eski bizim evdeki ONT'yi çalmıştı. Yuh, ONT'yi de çalmazsın. İnternet sağlayıcı vermesi kullanamaz. Değil mi? Ben de onu biliyorum. Aynen öyle. Ben de onu ya ondan %100 emin değilim ama ben de öyle biliyorum. Çünkü onun MAC ID'si şey tarafında, internet sağlayıcı tarafında register'lı. ONT direkt register'lı olarak geliyor. Şey ayrı, modemi istediğin modemi kullanabilirsin ama MAC ID'si direkt register'lı olduğu için istediğin kendi kafana göre ONT kullanamıyorsun diye biliyorum. Geçen çünkü ben aynı problemi yaşadım. Fiber kablosu kopunca kaynak makinesini birleştiriyorum servis sağlayıcı. Ha tabi. O das kaynak makinesi füzyon makinesi bu arada arkadaşlar. Yani dümdüz kaynak değil. Onun aleti var. O alet biraz pahalı. Öyle diyeyim. Bir tık pahalı abi o alet. 10 saat yayından sonra yayıncım Türkçe unuttu. Abi yok, Bahçeşehir'e gittikten sonra unuttum. Performans kaybı olur mu? Yok. Zaten çalışmasa ya o mükemmel derecede füzyon yapıyor. Ya şöyle yapıyor abi. Şimdi bu birçoğunuzun evinde fiber varsa fiber kablosunu biliyorsunuz. Sarı bir tane kablo var. Onu açıyorsun ilk önce. Onun dışında şey var. Koruma şeyi var. Onu çekiyorsun. O kabloyu çektikten sonra ince içinde bir tane minicik cam kalıyor. Minicik cam kalıyor. O camı bir tarafa oturtuyor. Sonra diğer tarafı bir tarafa oturtuyor. Ondan sonra zaten orada o aletin içinde, o alet açıldığında zaten şey gibi, büyüteç gibi bir şey var. Büyüteç de değil de bayağı bildiğin mikroskop gibi bir şey var. Mikroskop zaten o iki şeyi camın minicik zaten hani bunlar mikron, bayağı bildiğin o kadar milimetre bile değil aslında. Onları tam aynı hizaya getiriyor, sonra yakıyor ikisini, birleştiriyor. Saç telinden daha ince bu arada fiberler. Mesela sen yapmıyorsun orada. Sen onları bağlıyorsun. Ona alet alıyorsun. Sonra onu ışık bunu onun için. Ha aynen bak. Bak böyle yapıyor. Ama tabii bunu bu kadar açık görmüyorsun. Daha böyle şey gibi görüyorsun. Perfect yapıp tak diye şey yapıyor, birleştiriyor. Alet kendisi yapıyor. Bak saç daha kalın. Ama kaynak noktadan kayıplar oluyor. Ya işte kaybın ama o kadar fazla yani kaybın boyutuna göre değişiyor. Şimdi o 1 gigabit aktaracaksan o kadar yani kayıp 1 gigabit'i etkileyecek kadar büyük bir kayıp olmuyor aslında. Ama tabii ki de elinde sonunda herhangi bir şey yaptığında kaynak noktasında her türlü kayıp oluyor. Veya kötü olursa direkt kayıp oluyor. Öyle diyeyim. TV streaming yapmıyorsan problem yok. TV streaming ile fiberin alakası yok. O internal bir şey.
Tabii ölçüyorlar. Mesela fiberin en rahatlığından birisi ne biliyorsunuz? Fiberin en büyük rahatlığı bu her altyapı için ne biliyor musunuz? Ben bir önceki evde hani fiberi kendim biz Türknet'le oraya fiberi kendimiz çekmiştik ya, hatırlıyor musunuz? Çektikten sonra tam kuracaklar. Sinyal alamıyorlar. Baktılar. Direkt şeyden ışın gönderiyorlar. Öyle cihazlar var. Işın gönderiyorlar fiberden. Kaçıncı metrede kopma var onu görebiliyorlar. Benim evden gönderdikleri ışınla. Yani kaç metre gidiyor o ışın, kaçıncı metrede patlıyor onu görebiliyorlar. Acayip güzel bir sistem. Fiberde, bakırda onu biraz zor resort. Fiber, bakırda onu yapamıyorsun. Yani fiberde onu yapıyorsun. O kadar güzel ki. O cihaz ama pahalı bir sistem. E tabi. Yani ben Türknet'te gördüm bunların hepsini. Bu anlattığım şeyi de Türknet benim evde bunları yaparken adamları izledim. Adamlar da şey zannetti ya. Sonra açıklamak zorunda kaldım kendimi. Hani öyle değil. Hani şey çalışan bir herifin üzerine duruyorsundur ya, düzgün yapıyor mu falan diye. Ben de tam tersine öğrenmek için değil de yani ilgimi çekiyor açıkçası. Asla yapmasam da hani bu problem, yani ona hiçbir zaman yapmayacak olsam da hoş geliyor. Farklı bir şey, hiç görmediğim bir şey. Fiber böyle o modus gibi bakıyorum yani. Ha, böyle baktım. Pipo stare attım heriflere. Ama çok zevkliydi yani. Çok eğlenceliydi izlemesi. Mesela benim işte eski evde, Fuat'ın şu anda oturduğu evde patch panel var. Patch panelde 4 çıkış, 4 kılcal çıkışı var. 64 kılcal var ama orada. Yani şöyle söyleyeyim, ben bayağı bildiğim bütün apartmanı, yani bütün apartmandan kastım yani 100 30 katlı falan bir apartmana direkt internet verebilirim benim evdeki bakır şeyli fiber kabloyla. Sokak boru kablosu geçiyor orada. 8 core geçiyor. Biz onu yanlış yaptık. Biz onu normalde apartman girişine bağlayacaktık. Bir gaza geldik, evin içine soktuk o 8 core kabloyu. O zaten dümdüz Türknet'in data center'ına gidiyor o kablo. Android Studio kullanırken kafayı yemem normal mi? Normal. O fikir içimden çıktı. Fikir kimden çıktı değil abi. Biz onu konuşmadık. Hiç taraf konuşmadı. O abim kabloyu aldı geldi soktu. Biz ondan sonra şey dedik. Ben o olay bitti, internete bağladık. Ben Serdar abiye dedim ki biz bunu niye buraya taktık dedim. O da dedi biz bunu buraya niye taktık? Yani o düşünülmemişti. Yani oldu. Yani just happened. O evin değerini en az %10 katar. Katmaz çünkü o kablo bok gibi gözüküyor işin kötü tarafı. Geçen işte oradaki kılcaldan bir tane daha internet vermek için birisi geldi Türknet'ten. Oradan bir tane daha internet ihtiyacım vardı. Şey çok komik ama yani şey özel birisi gelmedi. Normal bildiğin Türknet'e başvuru gibi internete başvurdum. Hani ekstra bir şey yapmadım. <laughs> Türknet çalışanı geldi. Biraz bağlayacak adam geldi. Şey ONT nerede dedi. O odaya götürdüm. <laughs> Baktı odaya. <laughs> Arıyor. Şimdi ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Ama bu ne?
Tam böyle bunu bırakayım. Ben adama şey demek istedim. Hani abi modemi bırakıp gidebilirsin. Ben hallederim o kısımları, hani şey kılcal varsa. Baktık kılcalı da takmamışız. Oradaki çıkışı vermişiz ama kılcalı çıkışını vermemişiz. Ondan sonra şey dedik, en azından hani eski öbür kılcalı takalım. Hani şu an aktif olan kılcalı takalım. İnternete uplayalım. Adamı hani azat edelim. Adam da hani uğraştırmak istemiyorum herifi de orada. Ben hani takarım, hallederim. O kadar zor bir şey modemi konfigüre etmek. <laughs> Neyse abi, ondan sonra çalışmadı. Çünkü o bölge için, o bölgede bu hani dedim ya ONT'nin registerlanması gerekiyor. Zyxel artık registerlanmıyormuş. ZT bilmem ne registerlanıyormuş o bölgede. Adam gitti Perpa'ya, onu aldı depodan. Geri geldi, onu taktık, çalıştı. Sonra adamı azat ettim ben. Ama şey çalışmıyordu bu sefer de. Dediğim gibi bir tane kılcal çıkışı olduğu için ikinci kılcalı takamamıştık. Serdar abi şey gönderdi. Kılcal fiber splitter tarzında bir şey gönderdi. Fiber splitter takıp çalıştırdım direkt. Niye her IT Carchut Perpa'da ama her şey Perpa'da. Her şey Perpa'da. Perpa yani o kadar büyük ki her şey var ama kayboluyorsun içinde. Sıkıntı o. Ama müthiş, çok enteresan bir yer gerçekten yani. O odayı göstersen. Fiber odasını mı? Bir gün gösteririm ya Fuat'a gitmişken. Hemen abone olun.